Nasıl tanıştınız Soner ile?
Annem ayarladı. <chuckles> Evet.
Annen ayarladı.
Annemle Serdar abi bir ev alım satım işinden tanışıyorlar. Aslında akrabalık hiçbir şeyimiz yok. Asla tanışmıyoruz. Ondan sonra laf lafı açıyor. Orada diyor ki işte annem benim de bir kızım var diyor. O da diyor ki işte ha diyor benim de bir kayınço var diyor. Ha diyor, tamam mı, böyle aklından hemen kuruyor bağlantıyı.
Tapu ve kadastroda baş göz mü ediyorlar?
<chuckles> Aynen öyle. Kahvaltıda mutfakta annem bana dedi ki kızım dedi, ben böyle böyle bir şey yaptım. Kıyamet.
Bir arsa alımı vardı.
Kıyamet.
Vazgeçtim, sana bir koca buldum zannediyor.
Aynen, kıyamet koptu. Çok tepki verdim anneme. Nasıl benim numaramı verirsin? Hiç tanımadığım, bilmediğim bir adam. Dedim bu kadar iyi olsa zaten bırakmazlar ki dedim yani. Bırakmazlar yani. Sonrasında biz birbirimize resimlerimizi gönderdik. Mektuplarımız var. Resimlerimizi gönderdik. Sonra buluşmaya karar verdik. Tabii ben o gün hazırlandım, süslendim, püslendim. Eşim bana kocaman bir buket çiçek yaptırmış. Beni garajdan aldı. Ama heyecan tavan yapmış vaziyette. Sonrasında arabayı park etti. Araba da otoparkta çok katlı, yürüyerek gitmemiz gerekiyor. Sonrasında İlker Bey dedi ki galiba dedi, rahat yürüyemiyorsun, elimi tutar mısın dedi. Elini verdi bana. O anda yüreğim yüreğine kaydı. O günden bugüne beraberiz. 15 yıldır evliyiz. Böyle.